Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Raze Macera dördüncü bölüme hoş geldiniz. Hemen başlayalım. Ee, ilerlemiştik. Burada kalmıştık. Bunlar kim ya? Aklım ermiyor. Allahu Ekber. Demek ki saklanıyorsunuz. Uy! İki tane öldürdüm. He, burada bir adam var galiba. Ha, ölmüş, tamam. Burada bombalar var. Şimdi bunu öldüreceğiz. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah, Allah'ım ne olur. Allah'ım. Evet. Allahu Ekber. Uy, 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 uy. Gelin, gelin, gelin. Zafere gidiyoruz beyler. Allah. Kalk, kalk, kalk hadi. Uyuma. Oley. Adamı kafadan öldürdüm. Allahu Ekber, Allahu Ekber. En sevdiğim silah. Gelsene oğlum buraya. Bıçak gelme, bıçak gelme. Ya da gel ya. Gelsene oğlum adam akıllı. Şurada bir adam var galiba ya. Abi sen mi beni öldüreceksin lan? Oğlum gelsene. Oğlum bak. Bak adam akıllı gel, gelmezsen ben seni öldüreceğim. Sen kaşındın oğlum, gelme. Uy, headshot. İkinci aşama. Uy, headshot, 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 headshot. Uy, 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 uy. Uy, headshot. Oradan beni kim öldürüyor ya? Gelsene oğlum buraya. Gel. Gelsene lan adam akıllı. Asabımı bozma. Gel lan şuraya. Pislik herif. Abi şunu bir öldürmek istiyorum. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ne öldürürsünüz? Nah, nah. Gelsene lan buraya. Şerefsize bakın, karaktersiz ya. Lan gel lan buraya. Allah, dur canım dolsun da şunu öldüreceğim.
Şerefsiz, karaktersiz. Gel lan buraya. Uy, öldürüyordum. Asabımı bozma lan şimdi. Uy, arkadan headshot. Gel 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 güzelim. Gel gel, acımayacak. Durun, şuraya çıkmaya çalışıyorum. Gelsene. Oo, ama şey oldu ya, yanlışlıkla elim değdi oraya çarptı. Yenemedim. Bir daha yapalım. Uy, demek burada saklanıyorsunuz ha. Şimdi bir dakikada yaparım ben. Allah. Bismillah. Bomba. Boşuna gitmedi ya. Hadi gel oğlum buraya. Heh. Adam havuzda yüzüyor ya. Şimdi şunu yapalım. Bismillah. Evet, bu da tamam. Ha, tamam değil mi? Adam çok yavaş vuruyor ya. Gebersen oğlum ya. Heh, tamam. Adam kopuyor ya. Gel oğlum buraya. Ben bir dakikada yaparım. Aha, oha. O neydi öyle? Allah. Ha, bomba atmamız lazım. Hep bombamı yiyorum lan sizin yüzünüzden. Lan bir çık. Gel gel yüzüneyim, gel gel, acımayacak. Allah, o, ben o silah. Hayır, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bum. Oha. Gel lan şuraya. Ya bu bölüm biraz zor ya. Ha, demek ki havuzda yüzüyorsun ha. Yasak değil mi oğlum? Gel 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 gel. Lan gelsene lan şuraya. Heh. Şurayı bum yapalım şöyle. Orada adam yok mu şimdi? Lan ne oldu? Hani bu silahlarla geliyordunuz? Değişti mi lan şimdi? Ha. Burada birisi var. Durun. Bir saniye durun. Bomba atmaya çalışacağım. İnşallah olur. Abi bak ya. Allah. Allah. Yuh. Uçurdu beni.
Abi bak son şansım. Geber. Bu bölge temiz. Sıra geldi bu bölgeye. Oğlum bittiniz oğlum siz bittiniz. Sizi buradan geberteceğim. Durun, şu silah böyle olsaydı. Lan bir gebersinize lan. Geberme oyununuz yok mu sizin? Bak şu silahla bunu öldürelim. Siz bana bu silahla gelin, ben de sizi ödüllendireyim. Ya bak ya, şerefsize bakın ya. Oy fena. Mal ya, kendi silahını düşürdü. Vay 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 vay, sürpriz var burada. Sürpriz partisi veriyorlar. Abi siz kaşındınız şimdi. Ay vuramadım. Şimdi vururum ama. Oğlum gebersene lan. Niye atıyorum lan silahı? Teslim olmuyorum lan, var mı? Bir şey, bir şey mi diyeceğim? Şunu öldürsek. Ben demiştim zaten dediğimi. Oğlum gel lan şuraya. Öldü galiba. Ölecek zaten. Abi geber lan. Yuh. Abi sıçtım o silahın içine. Vay vay vay. Burada bir sürpriz var. Heh geber. <laughs> Hay mi? Bakın şimdi. Hepsi zehirlendi. Ya çok korkuyorum ya. Kendimi öldürdüm. Bismillahirrahmanirrahim. Tamamdır. Hallettik. Evet arkadaşlar, benim anlattığım video bu kadar. Herkese iyi günler. Hoşça kalın.